LGS nakilleri yerleştirme sonuçlarının açıklanmasının ardından öğrencilerin yerleştikleri okuldan daha iyi bir okula geçebilmek ya da hiçbir liseye yerleşemeyenler için ikinci bir şans elde ettikleri süreçtir. Kontenjan boşluğu olan okullara puanınız, yüzdeliğiniz tutmasa bile, buranın altını çiziyorum, puanınız, yüzdeliğiniz tutmasa bile başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü sizden yüksek puanlı birisi o boş kontenjanı tercih etmezse siz oraya yerleşebiliyorsunuz. Ancak ilerleyen yıllarda sadece taban puanınız tutan okullara nakil isteyebiliyorsunuz. Yani bu avantaj sadece 9'a geçtiğiniz yıl var. 10'a, 11'e, 12'ye geçerken nakillerde bu avantajınız yok. Mutlaka puanınızın tutması gerekiyor. Her nakil döneminde en fazla 3 okul tercihi yapılabilir. Tercihler merkezi sınav puanıyla, yerel yerleştirme ile veya pansiyonlu okul tercihi olarak yapılabilir. Yerleşen öğrenciler daha üst tercihlere geçebilir. Ancak nakil sırasında bir okula yerleşemezse mevcut yerleştiği okuldaki kayıt hakkı ise korunur. Bunu çok soranlar oluyor. Nakil başvurusunda bulunduğumuzda eski hakkımızı kayıp mı ediyoruz öğretmenim diye. Asla hakkınızı kaybetmiyorsunuz. Okulların boş kontenjanları ve taban puanları ise her nakil dönemi öncesi Milli Eğitim Bakanlığı tarafından ilan ediliyor. Bu videoyu veli ve öğrencilerle paylaşın.